Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft devam filmi serisinin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Gördüğüm kadarıyla bu seri çok izleniyor. İzlediğiniz sırada da like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar biz bu evi yapmıştık. Ama durumunu düzeltelim. Arkadaşlar bu arada bundan sonra geçi olacak. Bunu da ayarlayalım hemen. Böylece daha gerçekçi olacak. Gün ışığı döngüsünü aktif yapıyoruz arkadaşlar. Ve oldu. Arkadaşlar bu videodaki hedefimiz 30 tane meşe kütüğü de olur, kötü de olur, ağaç kütük toplamak. Onlardan yakıt yapacağız arkadaşlar ve onları satacağız. Hemen şimdi başlayalım. Şimdiden 2 tane oldu. Bayağı iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdiden 6 tane oldu. 12 tane. Arkadaşlar bu arada havalar sıcak. Çok fazla dışarı çıkmayın. Yani şapkasız da çıkmayın işte. Şapkasız dışarı çıkmayın yani. Havalar çok sıcak. İnsan terliyor yani.
Aa, şimdi bu nasıl olacak?
Arkadaşlar bu arada ben bu yaz havaların maksimum 45 dereceye geleceğini düşünüyorum.
Nasıl? Lan ne?
Geçen sefer 40 dereceye gelmişti çünkü.
Ne oluyor lan? Ben buraya bas. Buraya da bir basalım. Şuraya da bir.
17 artı 21 28 tane kütüğümüz oldu arkadaşlar. Birazcık da. Ne? Hemen dibimde köy mü varmış? Hem de çok güzel köy. Aa, baltamız kırıldı.
Arkadaşlar neyse bir şey olmaz. Bunu kullanacağım. 292. Tamam, bu koordinatları kaydettik arkadaşlar. 292. Evimizi oraya ne yapacağız? Evimizi köye taşıyacağız. Birazcık sıkıntılı olacak. Ama yapacağız arkadaşlar. Korkmayayım diye sesi de kısıyorum arkadaşlar. 290.
Hey, ilk önce mor.
Buradan değerli eşyalarımızı alacağız arkadaşlar. Ve oraya taşınacağız.
Nani nani.
Artık oradan eve gidersek. Fırınlarımızı alıyoruz. Benim içinde tahta varmış. Yatağımız olmazsa olmaz. Şu sandığa değersiz eşyalarımı bırakayım. Çünkü bayağı şey almam gerekecek. Bunu da şöyle yapayım. Şu sandığa bakalım, hiçbir şey. Arkadaşlar sandıklara tekrardan bakayım. Çalışma masalarını da alalım. Burayı terk edelim.
Ya sen.
Arkadaşlar keşke evi daha yakın da başka yere yapsaydık. Hemen yakınımızda köy varmış çünkü. Ay. Aa, Nether portalı yapabileceğim.
Ya. Git.
Arkadaşlar şuradan da bir tane su. Ne bu bulmamış iyi oldu. Büyük YouTuber'ların yaptığı gibi yapmaya çalışacağım.
Evet, kaçta. Köy kaçta.
Hadi be.
Hemen şu büyük eve geçeceğiz arkadaşlar. Ya da şuraya, kim bilir hangisi daha güzelse. Demir kolemden demir alabilirim ama almayabilirim. Bakacağız arkadaşlar. Burada yatak varmış. Kendi yatağımızı da koyalım. Fırınlarımız ve çalışma masamız. O bir sürü elma var. Tamam, bunları koyduk arkadaşlar. Yok, burası olmadı. Sandık açılmadı arkadaşlar. Bir üstte ve bir üstte.
Aa.
Şimdi şu arkadaşlar, bu ev resmen yatak cenneti.
Aa.
Biz buraya yatalım. Bizim yatağımız burası olsun arkadaşlar. Oh, mis gibi oldu. Samanları da alacağız. Tarlalarımız doldu. Şimdi köye bakalım biraz. Bunlar soyulmuş. Hemen yanımızda bir orman var. İyi. Küçük mütevazı bir köy. Ama durumunu hemen düzeltiyoruz. Şimdi taş kazma vakti.
Aa. Lan düştü.
Şunu şuraya.
Düştü.
Evet, bundan sonra biz burada taş kazacağız arkadaşlar.
Sırayla gidelim.
Şöyle düz bir alan var. Yapalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Yeşil.
Evet, 5.
Aa, mor.
No, no, al, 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 al. Kazdığımız yer ne? Neredeydi? Evet, burası benim. Lan burası.
Aa,
Oh, kaz, kaz, kaz. Arkadaşlar öyle olursa nasıl yapacağız yani?
yeşil.
Ah, burası.
Yeşil. Hadi be. İçeride kaç saat duruyorum.
Dur, ay, al, al.
Şimdi de mor geldi. Yeşil.
Kır şunu.
Ay o neydi ya?
Arkadaşlar şunları bir kıralım. Kır kır kır. Şimdi arkadaşlar şuraya koyuyoruz. Yetecek mi? Yetecek mi? Oh, yetti arkadaşlar. Şunu bir alalım. Arkadaşlar şimdi olabildiğince fazla, bayağı bir fazla taş kazacağız. Ha durun, ben yatağa dokunmadım kırdıktan sonra. Şimdi gideyim dokunmaya. Ay, demir kavremi mi vurdum ben? Vurmuş muyum? Vurmuşum. Oh. Şuna bir dokunalım. Yeniden doğma noktamız ayarlandı. Şuradaydı sanırım. Evet, şuradaymış.
Atlayamadık. Neyse. Şunu şimdi şuraya koyuyoruz. Hayır, burası çıkın. Oo, 56 toprak. Buraya bir toprak katmışız. Yerimize gidelim arkadaşlar. Minecraft çiftlik serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Onu da bir YouTuber'dan görüp yapmıştım. O YouTuber kızıyorsa o YouTuber'a en içten özürlerimi sunuyorum. Şuradan bir taş kazayım. Neyse, ateşin yayılmadığı dünya yaptığım için öyle yapacağız arkadaşlar topraktan. <coughs> Arkadaşlar geç oluyor yine. O zaman olabildiğince çabuk yapalım. Yok yok yok. Şimdi dokundum. Böyle olmamalıydı. Arkadaşlar demek ki burada olmuyor. Neyse. Böyle değişik bir yapı oldu. <coughs> Arkadaşlar evimize gidip bu videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.